Ne yapacağız Uras?
Ben dondurma yapacağım.
Dondurma yapacaksın. Tamam, hadi yap bakalım. Çok güzel kırıyorsun. Bakayım parmaklarına. Kır. Hı. Daha küçük böleceksin, daha küçük. Küçük parmaklar iş başında. Değil mi? Ay, açamadım.
Hadi aç anne, aç. Uzakta ekmek açacağım. Aa! La! Aa,
Hadi bakalım. Kitapları niye yere attın çocuğum evladım? Hı? Burada oyuncaklar. Burada kitaplar. Hı.
Ya. Ya.
Hı. Kır kır. Bana bak bakayım.
Ne?
Bir poz ver.
Ne?
Seni seviyorum.
Seviyoruz.
He?
Seni seviyorum.
<laughs> Çok güzel yapıyorsun.
Ay ay. Aa, nasıl derdi?
Öpeyim dur.
Anne.
Öptüm aşkım. Çok güzel yapıyorsun.
Bakın gitti oldu Gitti oldu anne.
Hı? Hayır, eriyor eriyor orada o. Yağ eriyor.
Ya.
Evet.
O doldu da değil anne.
Nasıl değil?
O diyor, o doldu da değil anne.
Tamam, sen bir kır bir göreyim ben hadi. Bana bakarak kır ama. Çok güzel kırıyorsun. Yerim seni. Şş.
Dudu, ona doldudan anne.
Dondurma mı onlar?
Hmm.
Hadi bak kıralım, beraber kıralım. Hı. Kır.
Hayır hayır, yere silkeleme ellerini, buraya. Hı, tamam hadi kır, daha bitmedi ki, daha bir sürü var orada. <coughs> Allah'ım tozlar uçuştu havada ellerini silkeleyince. <laughs> Hadi hadi. <laughs>
O da ne?
Hadi kır, daha olmamış. Kır, daha çok büyük onlar. Hadi hızlı hızlı.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Hızlı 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 hızlı. Hadi al şimdi şekeri dök içine. Dök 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 dök. Hepsini dök. Dök. Hı. Şimdi al bunu. Bunu dök. Dök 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 dök. Hepsini dök. Dur. Bundan bardağa koysaymışım Uras. Tamam. Dur böyle anne bir kalanını da döksün. Karıştır şimdi. Karıştır karıştır karıştır. Aferin oğluma.
Düşürdü. Çikolata düşürdü.
Her yere çikolata yaptın. Bak ne yaptın bak. Ne yaptın?
Lahidacan anne. Lahidacan.
Bekle, hayır sen otur, ben sileceğim oraları, bekle.
Anne şimdi tut koy.
Ne koyayım?
Tut tut.
Tuz. Bak <laughs> ya oğlum.
Neden düştü?
Şimdi sildim daha ya. Şimdi sildim. Yerleri de şimdi <laughs> sildim. Kaşığı da şimdi yıkadım. Bana bak bana.
Nene.
Komik mi?
Nene değil. Beni çok koy anne.
Ne koyayım?
Çok koy. Tut.
Top. Top mu koyayım?
Evet.
<laughs> Hadi karıştır şimdi. O kadar malzeme onun. Başka malzeme yok. Karıştır. Karıştır karıştır. Şekerleri eriyecek.
İtti.
Hı?
Sen ya dondudan oldu.
Dondurma mı oldu? Hadi sen bisküvileri kırmaya devam et o zaman.
Oyu da ne?
Bisküvileri kır.
Oyu da anne. Takı.
Tamam ben de kıracağım. Ama sen kıracaksın. Senin tatlın bu, sen yapıyorsun.
Ben çünkü.
Hı?
Ben
Tamam ben bunu karıştırıyorum, sen onu kır. Tamam mı?
Ben bunu kır anne.
Tamam sen karıştır, ben kırayım o zaman. Hı.
Şık.
Karıştır karıştır. Bir daha düşürme ama kaşığı, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Şş.
Ne?
Öpücük attım sana.
Üçüncü babaanne.
Hı?
Bakın tane tamamdı.
Efendim?
Bakın tane.
Kızmadım anneciğim. Bir şey demedim. Hadi karıştır karıştır.
İtten doğdudan.
Karıştır karıştır, daha erimedi şekerleri. Kıtır kıtır ağzımıza gelir yoksa kıtır kıtır.
Anne büyük oldu. Anne büyük oldu.
Çok güzel olmuş. Hadi karıştır, daha erimedi şekerler.
Büyük büyük anne bak büyük oldu büyük.
Ne oldu anneciğim?
Büyük oldu bak.
Ne oldu?
Büyük oldu.
Mozaik dondurma yapıyoruz değil mi? Mozaik dondurma.
Büyük oldu da atıyor.
Evet, bisküvili mozaik pasta yapıyoruz. Dondurma.
Evet. Yüce doldu da bata şeker.
Hepsi bir arada değil mi?
Bir tane atıyor.
Sen çok mu seviyorsun?
Evet. Anne atıyordu. Anne dünya atıyor.
Ne?
Anne ne oldu?
Ne oldu?
Ne oluyor anne?
Ne oldu?
Ne oluyor anne?
Şekerleri eriyor.
Hikaye oluyor.
Evet, şekerler eriyor. Sen karıştırdıkça içindeki şekerler eriyor. Hızlı karıştır ama birazcık. Çok yavaş karıştırıyorsun.
Tamam.
Hızlı karıştır. Bak şimdi yine düşecek o kaşık.
Olur. Oldu net.
Düşmez mi? Ha, sen çok biliyorsun. Düşersen olacak?
Bitler anne.
Düşersen olacak. Anne temizleyecek değil mi? Nasıl olsa anne temizliyor. Biraz da Uras temizlesin.
Anne yak işte orada.
Hı?
İşte orada anne yak orada.
Olmadı daha, karıştır. Daha şekerleri eriyor. O zaman sen bisküvi kır, ben karıştırayım.
Anne sen küçük kız.
Tamam, ben bisküvi kırayım, sen karıştır o zaman.
Tamam.
Hızlı hızlı karıştıracaksın ama durmayacaksın. Tamam mı?
Bak anne kaçıyor.
Hı?
Of of of.
Ne oldu?
Çok yoruldum anne.
Çok mu yoruldun?
Yok yani.
Allah Allah. Çok yorulmuş bu çocuk ya.
Anne yani yani.
Hı? Terler mi akıyor kafandan?
Çok da düşmüyorlar.
Düşmüyorlar mı? Ter akıyor kafanda mı kalıyor?
Patata koyuyorlar. Duruyorlar.
Ne?
Duruyor.
Duruyorlar.
Evet.
Sen kaç yaşındasın?
1, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
10, evet 10. Evet 10.
10.
Evet anne.
3 yaşındasın sanki sen.
Evet, şu çatıda da.
3 yaşındasın sen. Heh, at şimdi içine. At at at. Bir sürü at. At.
İşte oldu.
Hı, bir de böyle bak tadına bakayım. Yaklaş. Nasıl olmuş? <laughs> Tamam, bununla karıştıracaksın artık. Hadi bundan buraya at. Karıştır. Daha at. Ben atayım mı? Ben atayım, sen karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. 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 Bir ben karıştırayım bir kere. Bir kere anne karıştırsın. Bak o. Gördün mü? Bak o.
Wow.
Oo, çok güzel çikolata olmuş.
Aa, bir şey oldu çikolata. Nam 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 nam.
İnşallah bu bisküvi az gelmez orası.
Nam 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 nam.
Hadi bir daha.
Nam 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 nam.
Nasıl? Nasıl yiyeceksin? Nasıl yiyeceksin? Bana bak bir. Bana bak. Nasıl yiyeceksin göster.
Al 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 diyeceğim.
Nasıl?
Dur al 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 diyeceğim.
<laughs> Hav hav diye mi yiyeceksin?
Hap hap diyeceğim.
Hı. Tamam, yapalım. Sonra sen am am diye ye.
Hadi yaptık anne.
Tamam, ver anne karıştırsın. Biraz zor oldu artık onun karıştırması. Değil mi?
Ay, ay düşürdük.
Düşürmedik.
Düşürdük. Ha.
Az daha düşürüyorduk ama.
Ay düşürdük anne.
Düşürmedik aşkım. Hı.
Bak bak da olmuş.
Ne olmuş?
Bir şey olmuş. Bir şey olmuş anne. Oo. Bunlar çok olmuş anne. Çok oldu anne. Çok oldu.
Çikolata olması lazım hepsinin. Değil mi?
Evet.
Çok lezzetli değil mi?
Pudra şekerimiz yok ama üzerine serpecek Uras. Alalım pudra şekeri, tamam mı? Hı. Hı. Ama bunun donmasını bekleyeceğim.
Ay şu anda düşüyordu.
Al.
Düşüyor.
Çok güzel değil mi? Sanki biraz az geldi. Az gelmez mi? Peki sen en iyisini sen bilirsin.
Evet. Tattı.
İşte bitti.
Evet.
Şimdi şekil vereceğiz.
Şimdi doğrudan anne.
Evet, şimdi bunu.
Şimdi doğrudan anne.
Hı?
Şimdi doğrudan.
Evet, şimdi dolaba koyacağız. Donacak.
Aa, okey.
Tamam mı?
Sorak anne, sorak. Sorak anne, sorak. Sorak anne, biz doğrudan olacak.
Evet, hadi bay bay yap şimdi.
Bye bye.
Kameraya bay bay yap.
Bye bye.
Al kaşıkla buraya koy bakalım. Yavaş. Yavaş, dökmeden.
Okulan.
Hı.
Anne gidiyor
Ben kaşığı alayım, sen koy, tamam mı?
Tamam.
Hı. Al.
Aldı. Al.
Hı. Buraya koy. Hı. Anne bir daha alsın.
Bir tane bir aldı.
Anne bir daha alsın, Uras koysun. Al bakalım.
Aldı.
Çabuk çabuk.
Aldı.
Olsun, bir şey olmaz. Bir daha alsın anne.
Aldı. Bir daha aldı. Bir daha.
Bir anne koysun, bir Uras koysun. Tamam mı?
Tamam. Tamam anne. Bir de koy.
Hı, şimdi Uras koysun. Hı, bir de anne koysun.
Bir tane koyacak.
Allah, damlıyor.
Donat anne. İki donat.
Hı. Bir daha anne koysun.
Bir tane koyacak bir tane. Şimdi diyor anne. Şimdi diyor. Koy. Koydu.
Şimdi
Bir de bir tane.
bir daha anne koydu.
Bir tane koydu.
Şimdi Uras koyacak.
Tamam. Ya aman.
Al bakalım, koy.
Aldım.
Bir daha mı koyacağım? Ben alsaydım dökülür.
Nerede?
Oh, çok güzel aldı oğlum benim.
Evet.
Bir de anne alsın.
Bir tane alacak. Güzel olmuş.
<laughs> Güzel mi olmuş?
Evet, oldu. Yat. Yat yat annem. Yat yat. Üç tane anne, üç tane. Bir tane olma. Bir tane da anne. Bir tane da. Bir de onu al anne. Bir şey olacak anne, bir şey olacak. Bir de doğrudan olacak anne, doğrudan olacak.
<laughs> Evet anneciğim, dolaba koyunca dondurma olacaklar.
Tamam, biraz dakika anne, biraz dakika.
Evet, biraz beklemek gerekiyor.
Olsa bunu konuyor.
Hı?
Kapattı. O konuyu kapattı.
Evet, koyduk. Üzerine güzelce <laughs> bastırdık. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Bak çok büyük.
Hı?
Pa. Zaten.
Kalanları mı sıyırıyorsun?
Evet.
Ya seni severim çocuk. Kaşıkta var bak, kaşıktaki niye? Hı. <laughs> Suratın kadar oğlum bu kaşık senin.
Evet.
Güzel mi? Hadi bay bay yap.
Bye bye.
El salla. Buraya. Nasıl olmuş?
Evet.
Güzel mi?
Evet. Evet. Yes.
Üstünü bir değiştireymişiz ama. Hı. Güzel olmuş mu? Bana da verir misin bir ısırık?
No.
Bir ısırık ben de istiyorum. Tamam, senin ağzına ben de istiyorum bir ısırık. Elinle değil, çatalla, çatalla. Batır çatalını.
Tatlı. Efendim al. Al efendim.
Aa! <laughs> Ver ben kendim alayım, tamam.
Şuradan.
Birazcık sert değil mi? Dur.
Biraz attı.
Neden yiyeceksin anne?
Hı?
Neden yiyeceksin anne?
Ye bakın. Nasıl olmuş?
Çok iyi.
Çok iyi olmuş.
Evet. Çok çok.
Sen birazcık zor yiyorsun ama galiba.
Baba biraz sonra yani.
Ben böleyim mi birazcık onu sana?
Hı?
Ver.
Hı, evet.
Hı. Ben bile birazcık zor bölüyorum. Değil mi?
Biraz, biraz, biraz. Biraz, biraz, biraz.
Hı, al.
Half.
Elinle al, elinle al.
Tamam.
Elinle eğil ama dökme. Hı, çataldakini de yiyor, eksik şey olmasın. Nasıl olmuş?
Hı hı.
Sen yaptın.
Hı. Hı hı.
Üstü başı çikolata. Elinle ya annem. Batmıyor çatal. Hı. Hadi bir öpücük at. Öpücük at, atamadın.